Merhabalar, kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir ayva tatlısı tarifi paylaşmak istiyorum. Tamamen doğal, gıda boyasız, katkısız ayva tarifimize dilerseniz hemen geçelim. Tarifimde toplamda 4 adet ayva kullandım. Ben ayvaları bu şekilde değil de bu şekilde ortalarından kesmeyi tercih ediyorum. Çünkü diğer şekilde kestiğimizde pişerken çok fazla dağılıyor. Fakat benim gibi eğer keserseniz, bu şekilde de denerseniz daha güzel sonuç verdiğini göreceksiniz. Ayvalarımızın ortasındaki bu sert kısmı bir bıçak yardımıyla güzelce temizledikten sonra kabuklarını soyuyoruz ve hazırlamış olduğumuz limonlu suda bekletiyoruz. Limonlu suda bekletme sebebimiz hazırlamış olduğumuz ayvalarımızın kararmasını önlemek. Çünkü diğer ayvalarımızı hazırlarken önceden temizlediğimiz ayvalar kararmaya başlayacaktır. Bunu önlemek için de uygun bir kabın içerisine su doldurduktan sonra yarım adet limonu sıkıp suyumuzu hazır edebiliriz. Ayvalarımızın kabukları birazdan pişirme aşamasında bize lazım olacak. Ve bütün ayvalarımıza aynı işlemi uygulayıp limonlu suyumuzun içerisine koyuyoruz. Uygun bir tenceremizin içerisine ayvalarımızın kabuklarını bu şekilde koyuyoruz. Ayvalarımıza o güzel rengi bu kabuklar verecek. Hem de güzel pişmelerini, yapışmadan pişmelerini sağlayacak. Limonlu suda bekletmiş olduğumuz ayvalarımızı da tenceremizin içerisine alıyoruz. Ayva çekirdeklerimizi koyalım. Görmüş olduğunuz gibi bütün olan çekirdekleri kullanmaya dikkat ediyoruz. Çünkü tatlımıza jel kıvamını verecek olan şeyler bu çekirdekler. Şimdi karanfillerimizi ekleyelim. Karanfil sevmeyenler ilave etmeyebilirler. Fakat eğer tadını, kokusunu seviyorsanız mutlaka ekleyin çünkü çok güzel bir lezzet katıyor.
1 adet kabuk tarçınımızı da ekledikten sonra şimdi şekerlerini ilave edeceğiz. Her yarım ayva için 2,5 veya 3 yemek kaşığı şekerimizi üzerlerine döküyoruz. Yarım su bardağı suyumuzu da döktükten sonra tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısıp kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi ayvalarımızın rengi yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Ayvaları gösterdiğim gibi kestiğim için pişme işlemi biraz daha uzuyor. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte toplamda 1 saat pişiriyorum. Daha sonra da kapağını açıp bir 10 dakikada iyice çekip renginin kendine gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi ayvalarımız pişti. Şimdi servise hazırlayalım. Ben üzerlerine kaymak koyduktan sonra kendi sosundan döktüm ve üzerlerine antep fıstığı serptim. Dilerseniz cevizle de servis edebilirsiniz. O şekilde de çok yakışıyor. Sosunun kıvamına ve rengine bakar mısınız? Gerçekten harika. Bu kıvamı ve rengi kabukları ve ayva çekirdekleri veriyor. Mutlaka benim yaptığım aşamaları uygulayarak deneyin. Gerçekten olumlu sonuçlar alacaksınız. Rengiyle, kıvamıyla harika olan bu tatlıya kim hayır diyebilir ki? Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Harika görüntüyle sizi baş başa bırakıyorum.